Bugün sizinle küçük bir konuşma yapacağım. İlk birincisi telefon biraz kırıldı. Merak etmeyin, devam geliyor videolar. Devam ki. Videolar devam ki. Merak etmeyin. Dediğim gibi devam. Bekle şu camı kapatayım da biraz çok fazla gelmesin. Dediğim gibi videolar devam. Şu telefonu kullanacağım biraz arada sırada. Belki. Zaten görüyorsunuz. Şarjı kaç? elli bir. Güzel, elli. Arada TikTok çıkacağım. Beklene kadar. Zaten bir iki ay sonra alacağım telefonu yine. Annemle bu konuşayım dedim. Bu kullandığım video, e, telefonun anası C dört Plus Samsung iki bin on sekiz iki bin on dokuz modeli. iki yüz liraya buldum bir teknoloji mağazasından. A V M'de. iki yüz, neredeyse iki yüz. yüz yetmiş beş buldum. yüz yetmiş beşe. Telefon biraz kırık. Ekranı içi değil, dışı. Sadece ekranı kırılmış. Bu sadece. Çok şey olmadı. Bakayım. Çok elemem. Kuma koyacağım zaten. Kuma. Onsuz yapacağım şimdi videoyu. Çok elememeye çalıştım. Çünkü elimin, elim kanıyor da. Zaten merak etmeyin, daha kötü günler gördük. Biliyorsunuz eski evimde. Merak etmeyin, daha günler, ondan daha kötü günler de gördüm. Sizsiz. Siz yoktunuz da. Kanalım daha yoktu. iPhone dördüm vardı. Ee, çok kötü, kötü, kötü bir telefon vardı. Daha bu da hiçbir şey değil. Bu benim için hiçbir şey değil. Zaten küçük kardeşimin telefonu var. O küçük telefonu var. Kardeşimin, küçük kardeşimin telefonu da var. Bir de bu var, merak etmeyin. Diğeri TikTok'la geliyor, Instagram'la geliyor. Ona da devam ki. Merak etmeyin. Zaten bu altı ayda bu düğmeli yerlere bu kamera gelmedi. Kam arka kamera da gelmedi. Videolara devam. Merak etmeyin. Öyle bunun gibi telefonlar konuşamadım. Bunun gibi videolar devam. Arka kamera gelmedi. Şu kamera gelmedi. Ön kamera da merak etmeyin. Videolar devam ki. Bu tarafa da devam ki. TikTok'a devam ki. Anladınız. Ne oldu? Şu kolyemi gösterdim. Küçük bir konuşma yaptım üstüme. Daha var ama onu da takmam. Bu büyük vardı hatırladınız. Eski en başta. O var. Tamam, bu var. Benedik. Bunu gösterdim önce. Hemen gördünüz. Böyle. Bu aslında kolye. Şimdi kırdım. Çünkü sevmiyordum. Zaten küçük bir şey. Kırdım. Benedik yaptım. Bu böyle tekli.
Bu üçü kalan üçlü. Üçlü yani. Zaten gördüğünüz videolarda. Dedim tek bu şey. İyi ki varsınız. İlk önemli konuşma girdim. İlk konuşma önemli biraz. Telefon kırıldı, bir şey olmadı. Zaten o koruma var. Zaten kete videolara devam. Biraz görüyorum. Siz gör, siz görün, en önemlisi o. Yani. Video. Benim önemli değilim. Oradan biliyorum. Ona, ona benim kadar oynayayım. Video devam. Daha müzik zaten yaşıyoruz. Kafam görmüyor lan. Karanlık. Özür dilerim. Zaten ben öyle profesyonel bir YouTuber değilim. Ben sadece oyunlarda tek onu biliyorum. Aslında odam ne aktarmıyor. Mükemmel ışık daha iyi böyle. Evet. Videoya devam. Aslında ben bu, bu telefonu yaptırsam, bilgisayar bulsam, bilgisayar alsam iki yüz üç yüz liraya. Daha iyi olur aslında. Öyle ilk onu da koyarım. Onu alırız. Zula, P U B G, Fortnite ya da Platformda, Platformda da var. Aslında hesabımı koysam ya da koydum. Canlı yaparım. Normal video çekerim. Bu telefon kalıyor ki öyle yaparım. İdare, idarelik. Bizi bırakmayacağım dediğim gibi. Bizi bırakmak yok. Video, TikTok videolara devam. Instagram fotoğraflarına videolara devam. YouTube'a da. Bu, onlar da abone olun. Az, az daha yazacağım işte açıklamaya. Bulun. Zaten beni göreceksiniz. Abone olun. Devam. Sadece yazın. Başkaları abone olmayın. Benim bu. Ama kullanmıyorum. Kullanmak dedim. Dedim şey silindi. Bende yok. Eski telefona kalma. Ya da iş kapandı, ne oldu bilmiyorum. Çalındı. Evet. Bir tane daha şey konuşacağım. Bilezik alacağım yakında. Yeni bilezik. Bu küçük küçük kasıma vereceğim. Birazdan çağırdım, bir denesin videodan sonra. Videodan sonra kapatayım videoyu. Denesin. Şarjım. Elmaslı. Hatta göstereceğim. Saati bilmiyorum nasıl olacak. Saati bilmiyorum, daha görmedim. Ama kafamda o şey var. Hadi ne? Elmaslı bilezik var. Bilmiyorum. Var mı daha mağazada? Oradan diyeyim aslında alabilsem yani. Alacağım okuldan sonra. Almak istemem hemen. Ya da saat alayım hemen de yirmi euro. Aslında ben ne yapacağım? otuz olarak alacağım. otuz euroluk saat alacağım. on beş euroluk da bilezik alacağım. Ondan hiç bir şey almayacağım. Tek bu ikisi. O gün de koçu açılım yaparım. Gerçekten size. Ya da koçu açılı değil de geçeceğim. Tek bu arkadaşlar zor haberler bu. Aslında arada sırada yapayım böyle şeyler. Söyleyeyim ne olduğunu, ne olmadığını. Ne olduğunu bittiğini. Yatak biraz ses ediyor. Biraz oynamıyorum. Sağ solum.
Telefon biraz kararlı, bir şey olmaz. YouTube videolarına devam ki. Direkt bu arkadaşlar. Zaten iki yüz tane telefonu var sağ solda. Küçük kardeşimin, benim küçük telefonum bu telefon. PlayStation dört. Başka ta, küçük kardeşimin tableti var. Bir de olan bu benim olsun. Ne oldu? Yani bir de bakacağım fiyatına bakayım. Ya ne yapayım? Tahmin edeyim. Kök oraya. Ya da istin alayım. Annemi koyacağım. C altı var. Bu biraz daha küçük. Bir iki santimetre daha küçük. Ya bu. O zaten iki yüz euro. Ya da anasını alayım. Neredeyse iki yüz euro. Anne telefonumu. Anasını. Ya da kırk elli euro yaptırayım. Arkadaşlar yaptırmak. Kağıdım kalıyor. Oğlanım kalıyor. Dostlarım kalıyor. Zaten dostlar şarjım. Küçük telefon alacağım. Her şeye. Onda bir iki günde idare ederiz. Yapacağım zaten. Bir hafta gelmezse, bir hafta video gelmezse onun için bilin. Söyleyeyim. O telefondan söyleyeceğim. Söyleyeceğim video gelmeyecek. Diyeceğim, diyeceğim size. Neden video gelmediğini. O küçük telefona koyacağım. Her şeyime. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Like atın, abone olun, yorum yapın. Daha buradayım ben. Sizi bırakmayacağım. Hayatımda bir video gelmezse ölmüşümdür. Demek oluyor. Ama ben bekliyorum. Altı saatte gelmiyor, haftada bir geliyor altı saatte. Çünkü yorgunum. Şimdi telefon kaldı, hiçbir şey yapasım yok. Merak etmeyin, yapacağım. En güzel yaptırmak aslında. Kökoyu elli euro yapacağım. Daha iyi çünkü iki yüze alacaksın yeni telefon. Niye telefon alacaksın? Yaptırsan daha iyi olur. Yani. Bir de üç yıl gitmiş. üç yıl gitmiş. Bir, bir daha kullanırsın. Alırsın ya aslında ya da başkasını alırsın. C altı ya da iPhone. Ya da iPhone almayacağım aslında. Samsung daha kolay benim için video çekmek için. Biliyorsunuz. Yani. Evet arkadaşlar görüşürüz. Size söz vereceğim, yapacağım. Bir, bir ay sonra idare edin. Ben de idare edeyim. Hepimiz idare edelim. Hepimiz. Hadi bay bay. Görüşürüz. Videodan sonra su içeyim. Boğazım kurudu. Ama güzel değil mi kolyeler? Kolye. Hepsi güzel. Hepsi güzel. Böyle daha sonra kolye sevmem. Böyle daha şey sevmem. Elma, elmaslı. Onun için. Bir de benzik elmaslı benzik alayım. Daha iyi olur bununla. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.